Sovyet Hikayeleri Bölüm iki. Bir gün Stalin ofisinde oturmuş önemli evrakları imzalarken yardımcısı bir anda kapıyı açarak içeri girdi. Yoldaş Stalin dedi. Kendisinin geleceği görebildiğini iddia eden bir adam geldi dedi. <laughs> Stalin ise bir saniye bile tereddüt etmeden şöyle bir cevap verdi. Onu hemen Gulag'a yollayın. Eğer gerçekten geleceği görebilseydi buraya gelmemesi gerektiğini bilirdi dedi. Sovyet şakaları da çok dark humor, ne yapayım? Sovyet Hikayeleri Bölüm üç. Sovyetler Birliği'nde sadece iki tane televizyon kanalı vardı. Ve birinci kanal nedense ikinci kanaldan daha popülerdi. Birinci kanalda haberler, hava durumu, yıllık üretim kotalarının nasıl doldurulduğu ve NATO ülkelerindeki kötü yaşam koşulları ile ilgili belgeseller oluyordu. İkinci televizyon kanalında ise K G B ajanı kameraya bakarak şöyle derdi. Televizyonu birinci kanala çevir. bin dokuz yüz ellilerde ise Stalin Büyük Sovyetler Kongresi'nde bir konuşma yapıyor. Konuşmanın sonunda uzun bir alkış. Alkışlar kesildiğinde ise parti üyelerinden bir tanesi hafifçe hapşırıyor. <laughs> Stalin hemen soruyor. Kimdi o? Ama kimse cevap vermiyor. Stalin ise ilk sıranın idam edilmesini emrediyor. Askerler ilk sırayı dışarı çıkarıp koridorda onları idam ediyor. Stalin tekrar soruyor. Kimdi o? Yine kimseden ses çıkmayınca ikinci sıranın da idam edilmesine karar veriyor. İkinci sırada idam edildikten sonra Stalin tekrar soruyor. Kimdi o? Ama bu sefer arka sıralardan bir kişi kendini feda ederekten Yoldaş Stalin, hapşıran bendim diyor. Stalin hafifçe gülümseyerek çok yaşa yoldaş diyor. <laughs> Bu nasıl bir hikaye ya? bin dokuz yüz altmışlarda bir C I A ajanı Sovyet vatandaşlarının ne alıp alamayacağını görmek için Moskova'ya görevlendirilmişti. C I A ajanı ilk olarak bir kasaba gidip etiniz var mı diye sordu. Kasap ise etimiz kalmadı dedi. C I A ajanı ise defterini çıkarıp et yok diye not aldı. Sonrasında ise hemen kasabın karşısındaki bakkala gidip bakkaldan bir ekmek istedi. Bakkal ise ekmek yok dedi. C I A ajanı hemen defterini çıkarıp ekmek de yok diye not aldı. Tüm bunlara şahit olan endişeli bir Sovyet vatandaşı ise C I A ajanına yaklaşıp yoldaş aklını mı kaçırdın dedi. Bu soruları sorup not aldığını görseler seni asarlar dedi. C I A ajanı ise gülümseyip defterine not aldı. Kurşunları da bitmiş. bin dokuz yüz altmışlarda Moskova'daki bir mahkemede bir yargıç salondan kahkaha atarak çıkar. Diğer bir yargıç onu görür ve sorar. Ne oldu yoldaş? Bu kadar neye gülüyorsun? Gülen yargıç zar zor nefesini toparlayarak cevap verir. Az önce hayatımın en komik fıkrasını duydum der. Diğer yargıç merakla sorar. E anlatsana yoldaş, fıkra neydi diye. Hala gülen yargıç başını sallar ve der ki anlatamam yoldaş, anlatamam. Az önce o fıkrayı anlatan adama on yıl ceza verdim.
bin dokuz yüz yirmi dörtte Lenin ölüm döşeğindeyken Stalin'le konuşur ve Lenin sorar: Ben öldükten sonra ne olacak? Stalin şöyle cevap verir: Sovyetler Birliği'nin yeni lideri ben olacağım ve liderliği senden devralacağım. Lenin biraz düşünür ve tekrar sorar: Ya insanlar seni takip etmek istemezlerse? Stalin ise sakin bir şekilde cevap verir: Eğer beni takip etmek istemezlerse seni takip ederler. bin dokuz yüz seksenlerde Amerikalı bir grup gazeteci Sovyetlerdeki bir fabrikayı ziyaret edeceklerdi. Fabrika ziyareti öncesinde ise fabrika müdürü çalışanlarına gidip, yoldaşlar, eğer Amerikalılar maaşınızı sorarlarsa aylık yüz ruble kazandığınızı söyleyin. Eğer bu maaşla ne alabileceğinizi söylerlerse Lada marka bir araba alabileceğinizi söyleyin dedi. Sonra ise gazeteciler geldi ve çalışanlardan bir tanesiyle röportaj almaya başladılar. Çalışana maaşını sorduklarında ise çalışan müdürün söylediği gibi yüz ruble aldığını söyledi. Gazeteciler bu parayla ne alabileceğini söylediklerinde ise çalışan Lada marka bir araba alabileceğini söyledi. Bu durum karşısında şaşkınlıklarını gizleyemeyen gazeteciler çalışanın bir arabasının olup olmadığını sordular. Çalışansa bir arabasının olmadığını söyledi. Bu durum karşısında daha da şaşıran gazeteciler neden bir arabası olmadığını sorduklarında ise adam bir araba almak yerine iki aylık maaşını biriktirip bot almayı tercih ettiğini söyledi. Soğuk Savaş sırasında Berlin Duvarı'ndaki bir Amerikalı ve bir Sovyet askeri ülkeleri hakkında tartışıyorlardır. Amerikalı asker der ki ben şu an istesem Beyaz Saray'a giderim, Reagan'ın masasına yumruğumu vururum ve ülkeyi iyi yönetmediğini söylerim der. Sovyet askeri ise der ki ben de aynı şeyi yaparım. İstersem Kremlin'e gidip Brejnev'in masasına yumruğumu vurup Reagan'ın ülkeyi iyi yönetmediğini söylerim. bin dokuz yüz yetmişlerde Sovyetler Birliği'nin başkanı Leonid Brejnev Moskova'da ufak bir geziye çıkar. Halkın marketler önünde uzun kuyruklar oluşturduğunu görünce kuyruğun ne için olduğunu sorar. Ekmek için olduğunu öğrendiğinde ise Sovyet vatandaşlarının bu şekilde ekmek kuyruğunda bekleyemeyeceğini söyler ve asistanına hemen ekmek getirilmesini emreder. Ekmekler hemen gelir ve kuyruk hızlıca dağılır. Brejnev sonrasında gezisine devam eder ve farklı bir kuyrukla karşılaşır. Kuyruğun ne için olduğunu sorduğunda ise süt için olduğunu öğrenir ve yine Sovyet vatandaşlarının bu şekilde kuyrukta beklememesi gerektiğini söyler ve hemen süt getirilmesini emreder. Süt gelir ve kuyruk hızlıca dağılır. Sonrasında gezisine devam eden Brejnev yeni bir kuyrukla karşılaşır. Kuyruğun ne için olduğunu sorduğunda ise bu sefer et cevabını alır. Brejnev biraz düşünür ve Sovyet vatandaşlarının bu şekilde beklememesi gerektiğini söyler. Bu yüzden de asistanına dönüp sandalye getirin der. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir Amerikalı asker Berlin duvarındaki kontrol noktasındaki nöbetine hazırlanıyordu. Kontrol noktasına gittiğinde ise uzun zamandır iletişimde olduğu bir Sovyet askerinin aynı gün nöbette olduğunu gördü. Karşı tarafa bağıraraktan sordu. Hey dostum, nasılsın? Geçen seferden beri her şey yolunda mı? Sovyet askeri gülümseyerek cevap verdi. Yani kardeşim, Şikayet edemem. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Amerikalı bir gazeteci Moskova'yı ziyaret eder. Marketler önünde uzanan büyük kuyruklar görür. Kuyruklardan bir tanesine yaklaşıp bir Sovyet vatandaşına bunun ne kuyruğu olduğunu ve bu kuyruğun her zaman böyle uzun olup olmadığını sordu. Sovyet vatandaşı ise gülümseyerek cevap verdi. Elbette ki her zaman böyle uzun kuyruklarımız yok. Sadece satın alacak bir şey olduğunda oluyor bu kuyruklar. Sovyet Rusya'da bir adam papağanı kaybeder. Aramaya çıkmadan önce ise yerel K G B ofisine giderekten bir görevliye seslenir. Yoldaş, papağanımı kaybettim. K G B görevlisi ise sinirlenir. Neden buraya geldin diye söylenip adama polise gitmesi gerektiğini söyler. Adam endişeyle cevap verir. Polise gideceğim gideceğim ama size önce şunu söylemek istedim. Papağanımın söylediği hiçbir şeye katılmıyorum. Sovyet Hikayeleri bölüm on dört. Ama bu seferki hikaye diğer hikayeler gibi fıkra değil. Gerçek bir hikaye. Eğer Stalin'in bir konuşmasını dinlediyseniz
Приятно и радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми,
adamın sesinin diğer diktatörler gibi korkutucu ya da güçlü olmadığını fark etmişsinizdir. Aksine adamın sesi aşırı derecede pürüzlü, ince ve dengesiz, neredeyse titrek bir şekilde konuşuyor. Ancak bu onun teknik olarak doğal konuşma tarzı değil. İlk olarak gençliğinde çiçek hastalığı geçirmişti. Bu da yüzünde derin izler bırakıp ses tellerine zarar vermişti. Daha sonrasında ise ciddi bir boğaz enfeksiyonu geçirdi. Ve bu da sesini kalıcı olarak boğuk ve çatallı bir hale getirdi. Yani Stalin'in tuhaf sesi karakterinden değil, geçirdiği hastalıklardan kaynaklanıyordu. Ve eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. bin dokuz yüz kırklarda Moskova'daki bir okula Stalin ziyarete gider. Sınıftaki bir çocuğun yanına yaklaşıp adın ne evladım der. Çocuk hemen cevap verir. Benim adım Vovka Korpov, yoldaş Stalin. Stalin sorar. Peki söyle bakalım Vovka, annen kim? <laughs> Bu nasıl bir soru ya? <laughs> Çocuk gururla cevap verir. Annem yüce Sovyet vatanıdır. Bu cevaptan çok memnun olan Stalin çok güzel der. Peki baban kim? Çocuk hemen babam bilge ve şefkatli Joseph Vissarionovich Stalin'dir der. Stalin gülümser ve çocuğun yanağını okşar. Mükemmel cevap der. Peki en büyük hayalin nedir der. Çocuk bu soruya hazırlanmamış gibi kısa bir süre duraklar. Sonra ise cevap verir. En büyük hayalim yetim kalmak. bin dokuz yüz ellilerde Sovyetler Parlamentosu'nda Kruşçev parlamento önünde büyük bir konuşma yapacaktı. Konuşması tam başlayacakken salondan biri bağırmaya başladı. Stalin milyonları öldürürken neden konuşmadın dedi. Kruşçev ise öfkeyle bağırdı. Kim söyledi onu? Salon sessizliğe gömüldü. Tek bir kişi bile ses çıkarmadı. Kruşçev ise uzun bir süre bekledi. Birinin sessizliği bozup bir şey söylemesini. Ancak kimse sesini çıkarmayınca işte bu yüzden konuşmadım dedi. Sovyetler Birliği'nde her yedi aileden sadece bir tanesinde araba vardı. Ve bu arabalara sahip olan aileler çoğunlukla devlette çalışıyorlardı. Bu nedenle de polislerin onlara bir ceza yazması oldukça zordu. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde Gorbaçov herkese ceza yazılacağını söylüyor. Kuralı ihlal ediyorsa o ceza o insana yazılacak. Ve uzun bir sürede işler yolunda gider. Cezalar yazılır, insanlar trafik kurallarına düzgünce uymaya başlar. Ancak bir sabah Gorbaçov villasından Moskova'ya gidecektir. Şoförünün ise yavaş kullanmasından rahatsız olan Gorbaçov arabayı kendisinin sürmek istediğini söyler. Şoförü arka koltuğuna alır, kendisi ise direksiyona geçer. Ancak Gorbaçov biraz garip sürüyordu. Moskova sokaklarında süratle ilerlemekteydi. Yoldan geçerken de iki tane motosikletli polisin yanından süratle geçer. Polislerden bir tanesi Gorbaçov'un arkasıyla gider. Bir süre sonra ise geri döner. Orada bekleyen polis "Ee ceza kestin mi?" diye sorar. Hayır der diğer polis. Arabadaki kişiye ceza kesemem, çok önemli biri der. Diğer polis de ne önemlisi der. Emir açık, kim olursa olsun ceza keseceğiz der. Polis çaresizlik içerisinde başını sallar ve fısıldar. Arabadakinin kim olduğunu bilmiyorum ama şoförü Gorbaçov'du der.